Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'taki kupalarımı bayağı yükselttim. Yani bayağı değil de sizlerle şu bu boyu alalım. Bugün değil tabii ki, diğer günlerde alacağız. Şuradan şunu bir alalım. Hmm. Şimdi görevleri biriktirdim bayağı. Şunlara bakın yani. Hepsini sizlerle yapacağız. Günlük görev yapalım. altmış bin. İlk önce bir savaş topuna yok. Şunları alalım. Yaz sporları mücadelesini başlayalım. İlk önce bunları bitirelim. En sonunda nasıl olsa mega kutu var. İnşallah kazanırız diye düşünüyorum. Voleybolda Shelly iyi. Ay Shelly demişim ben. Jess, Jess. Boş verin. Şimdi giriyoruz. Şu topu bir alayım. Git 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 git. Öldüm ya. Şu Squeak miydi neydi? O deli yüzünden öldüm. Şuraya taret atayım da ben. Allah seni. Şuraya geçeyim ben. Şuraya taret atayım. Top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor. Tamamdır. Ya ama karakterleri güçlü ya. Şuraya taret atayım. Ya kaybettik. Shelly'yi alalım. Şu karakterlerden birini istiyorum, çıkmasını istiyorum. Hiç çıkmıyor. Neyse, boş ver. İnşallah çıkar. Ay çıkar demişim, kazanırız inşallah. İnternet. İnternet gidiyor, o yüzden vuramıyorum. Oraya gitmeyecektim ben. Al sana ultili Shelly. Hmm, şimdi Şuraya bir geç. Hop. Ya nasıl ya? Şurada can dolsun. Canım. Sırf kurtaracağım diye öldüm ya. Ah. İnternet sorunu, internet sorunu. Hı. Şuraya koş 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 koş. Şuraya gittim. Tam buraya gelirken top da geldi için. Şimdi şurada bir alalım. Şöyle. Şöyle. Hop. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Geliyor top, geliyor top, geliyor top, geliyor. Geç geç geç. Hop hop. Ya nereye geldin? Evet, kazandık. Evet'tir. Bu başarıyla bitti. Şimdi şuraya bir bakalım. Ya şu, aman. Şimdi de yüz elli alırsak şey yapacağız. Tamam. Şu mega kutuyu kazanmam gerek. Artık bana karakter çıkması lazım. Ne alayım? Barley mi alsam? Yok ya. Penny alalım. Hadi bakalım. Evet.
Hı. Tamamdır. İlk maç tamam. Üf ya. Öldüm. Bazen oyun kasıyor. Git git git. Top geliyor, top geliyor. Geliyor. Oradan çalışıyor. Ya. Şu sütü var ya. Kırmızı takım puanına. Neyse. Boş ver. Git git git. Niye kaçıyorsun lan? Neyse, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim sizinle de. Git git git. Çok saçma bir yere gitti ya. Geliyor geliyor geliyor. Tamam. Ölüyorlar, ölüyorlar. Öldürdüler ya. Şu sütü var ya. Git. Ya. Aferin sana. Ya. Kesin kazanamayacağız ama neyse. Arkadaşlar bugün yüzümü göster. Bugün değil de yarın kesin yüzümü göstereceğim. Kulüplere gidelim. Bir tane kulüp kuralım. Kulüp adımız ne olsun? Yok. Eski ismimiz olsun. Siyah İnci. Ay. İnci tamam. Değiştirelim. Ne yapsak? Şurayı Ne yapalım? Tatlış bir şey yapalım. Şuraya da aynısını şöyle. Üf, aman boş ver. Tamamdır. Şimdi ee, ne yapsak açıklamayı da? Açıklama olmaz. Evet, abone olun. Ve like atın. Katılım açık, gereken kupa sadece iki yüz ya da sıfır yapalım. Oluşturdum. İsteyen gelebilir. Şuradan şöyle buradan bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Şu profilimin tam yanın altında. Tamam. Ee, gitti. Yakındaki düşmanı seç. Yine bu tamam. Şimdi normal bir şey yapalım. Nerede ya? Hah. Süper şehir saldırısı yapalım. Neyle girelim? Uzun ateş bir yine Penny ile girelim. Hadi bakalım. Şimdik. Nerede bu bizim şapşik? Şuradan hemen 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 ulti doldurayım. Ulti doldurayım, bakacağım çünkü şeye. Çünkü hiç denemedim yani, bu videoyu saklıyorum. Yani daha yeni seçtiklerimi denemedim. Diğerlerini seçtim. Allah. Bir git, bir git, bir git, bir git. Git lan. Manyak. Olsun, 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 olsun. Al sana, oldu mu? Ne yiyeceğim? Beni yiyebilecek misin? Yiyebilecek misin? Hı, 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 hı. Yiyebilecek misin? Yiyebilecek misin? Şapşal Hayır, benim evimi yeme, benim evimi yeme. Allah senin belanı versin. Benim evimi yeme. Git ya. Ağzına bombalayacağım. Al sana bomba yapacağım. Hadi sene sü- bekleme süresiymiş. Bak bak seni. Boş verin ya. Deli midir nedirler. Şurada ne var? Hayır. Büyük kutu var. Şu mega kutuyu. Şurayı, şurayı, şurayı ve şurayı biriktirmeyi düşünüyorum. Sonra şey yaparız. Ee, dükkana bakalım. Şu Lou'yu almak isterdim ya da şu destan sava destansız savaşçıyı da. O Max'in kostümü geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, kulübüme gelebilirsiniz. Ee, kulübün ismi bu. Bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada profilim şu ya. Bakın şimdi durun. Hani ben kupa koydum ya. Tam kupanın altına bakın. Hashtag Y G falan yazıyor. O benim arkadaş I D'm, yani arkadaşlık atabil isteği atabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye.